Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz birinci bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde açı sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B büyüktür B C olacak şekilde bir A B C D dikdörtgeni çizelim demiş. Şimdi bunu çizerek başlıyorum. Herhangi bir A B C D dikdörtgeni çizeceğim buraya rastgele. Şu şekilde bir A B C D dikdörtgeni verilmiş olsun. A B kenarı burası olsun. B C'nin daha büyük olduğunu söylemiş. A B C D dikdörtgeni çizdik. Daha sonra A B kenarını çap kabul eden çember D C'ye E noktasına teğet demiş. Yani bu A B'yi çap kabul eden çember D C'ye teğet olduğuna göre şöyle bir yarım çember oluşur. Gördüğünüz gibi üst tarafta D C'ye teğet olduğunu söylüyor. Bu teğet olduğu noktaya da E demiş. Devam edersek A C köşegenini çizelim diyor ve çemberi kestiği noktaya F yazalım. A C köşegenini çizdik. Şu şekilde. A C köşegeninin çemberi kestiği noktaya F demiş. K noktası A C'nin elemanı olmak üzere, yani bir K noktası alacağım ve A K eşittir K F olmuş. Demek ki bu A F'nin tam ortasında bir K noktası belirlemiş. Bu K noktası da A K ile K F'yi eşit olarak bölüyormuş. Daha sonra verilenlere göre B K C açısı kaç derecedir diye soruyor. Yani onu da şöyle gösterelim. B K C açısı gördüğünüz gibi burası. Buraya da x dersem x kaç derecedir diye bize sormuş. Şimdi biz burada neler yapabiliriz? Bir kere dikkat ederseniz e, yarım çember tam dikdörtgene içine bu şekilde sığdığı için çemberi şöyle çizdiğiniz zaman şöyle yan tarafta gösterirsek şöyle bir daha göstereceğim bunu. Şöyle bir yarım çember aldığınızda şimdi gördüğünüz gibi bu A B C D dikdörtgeninin tam A B çapının orta noktası çemberin merkezi olur. E bu merkezden de teğeti birleştirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi buralar yarıçap olacak. O yüzden buralar R, R, R diye gösterirsek gördüğünüz gibi yan taraftaki şekiller birer kare olmuş olur. Yani buraya E dersem merkeze de O dersem iki taraftaki şekil birer kare olmuş olur. Gördüğünüz gibi R'lerden dolayı böyle bir oran oluştu. Daha sonra e, sol taraftan devam ediyorum. Ben buradan B ile F noktasını birleştirirsem A F B açısı gördüğünüz gibi çapı gördüğü için şurası doksan derece olmuş oluyor. E daha sonra e, burada mesela A C köşegenini de çizmiştik. Onu yan tarafta tekrar göstereceğim şöyle. A C köşegenini çizdiğinizde gördüğünüz gibi ben buradaki açıya alfa, şuradaki açıya da beta dediğimde gördüğünüz gibi A B C üçgeninde alfanın karşısı R iken beta'nın karşısı toplamda gördüğünüz gibi burası iki R olduğunu söylüyoruz. Yani alfa betalı üçgende dik kenarlar arasında bire iki oranı var. Şimdi ben bu bilgiyi burada kullanmaya çalışacağım. Örneğin ben bu sol tarafta buraya alfa dersem, aynı şekilde bakın buraya beta dersem, devam ediyorum. E, beta doksan ise gördüğünüz gibi burası alfa olmuş oluyor.
Aynı şekilde e, A F B üçgeninde de bakın F yani F A B üçgeninde doksan alfa ise buranın tamamı da zaten gördüğünüz gibi beta olmuş oluyor. O yüzden alfa betalı üçgende bire iki oranı olduğuna göre ben burada değer vermeye küçük üçgenden başlayacağım. Örneğin şu küçük üçgende de artık biliyorum ki alfanın karşısı gördüğünüz gibi burada R iken beta'nın karşısı iki R olduğu için e, bir bölü iki oranı olduğunu zaten söylemiştik. E, burada bir bölü iki benzerlik oranı olduğuna göre alfa betalı bütün üçgenlerde alfanın karşısına örneğin ben burada bir dersem değer vererek yapacağım açı sorduğu için. Alfanın karşısına bir dersem beta'nın karşısı örneğin iki olmuş oluyor. Daha sonra A F B üçgenine bakarsanız alfanın karşısı bakın burada iki iken beta'nın karşısı yani şu A F uzunluğu toplamda dört olması gerekiyor. E dolayısıyla burası iki iken burası dört olmalı. O yüzden buralara da iki eş parçaya böldüğü için ikiye iki değerleri kalmış oluyor. E ondan sonra zaten gördüğünüz gibi bize K F B üçgenine bakarsanız ikizkenar dik üçgen oldu. Yani x açısı oradan da eşitlikten dolayı kırk beş derece gelmiş olur. Tabi burada iki yazdığımız yerler uzunluk olarak iki değil ama e sonuçta ikinin katıdır. Oralara K, iki K değerleri verseniz de olur. Bir problem çıkmaz. Evet, o yüzden cevabımız gördüğünüz gibi D seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.